Merhabalar, benim adım Murat Başaran. Bu dersimizde tür dönüştürme işlemine artık bir son vereceğiz. Ve convert kelimesini kullanarak tür dönüşümlerini nasıl yaptığımızı göreceğiz. Örnekle devam ediyoruz. Visual Studio projemi oluşturuyorum her zamanki gibi. Evet. Daha önce tür dönüşümlerinden bahsettik. Kutulamadan, boxing, unboxing olaylarından bahsettik. Önceki derslerimizden tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ee, bu dersimizde de bir tipi convert sınıfıyla dönüştürmeyi göreceğiz. Ee, elimize tabii ki yine birkaç tane değişken tanımlayalım. Bir tane string olsun. Evet. Şimdi e, A integer bir sayıydı. Tane, yani bir tam sayıydı ve ben bunu metin yapmak istediğimde kullanacağım yöntemlerden bir tanesi e, örneğin yeni bir metin tanımlayalım. Yeni metin. Yeni metin değişkenine ben A tam sayısını metin olarak çevirip saklamak istiyorum. A nokta toString metodunu çağırıyorum. Otomatikman A'yı yazıya dönüştürüyorum. Peki bunu convert sınıfı ile yapabilir miyim? Deneyelim. Bir değişken daha tanımlıyorum. Yeni metin iki. Convert sınıfı aynı konsol gibi bir sınıf. Sınıf nedir? Sınıf aslında bir class'tır. Şu gördüğünüz program bir sınıftır ve gördüğünüz gibi hepsini kapsıyor. Açılışı, kapanışı. Ee, başında class'la tanımlanmış kelimeler sınıftır. Konsol da aslında böyle bir sınıftır. Convert de böyle bir sınıftır. Ee, noktaya bastığınızda da daha önce belirttiğimiz gibi pembe resimli olanlar bunların metotlarıdır. Yani geriye bir şey döndürürler. Örneğin biz ne yaptık? A değişkeninin noktaya bastığımızda toString metodunu kullandık. Bu metot bize ne dönüyor?
A'yı string yapıyor demiştik. Yani bize ne dönmesi gerekiyor? String dönmesi gerekiyor. String neydi? Metin dönüyor. Dolayısıyla ben zaten şöyle toString'in üzerine geldiğimde bu toString'in şurada görüyorsunuz ilk kelimede döneceği değer, döneceği tip yazar. ToString metodu bana geriye string döndürecekmiş diye buradan anlayabilirim. Convert sınıfında da kullanacağımız metotlar noktaya bastığımızda geliyor açılan pencerede. Burada gördüğünüz gibi boolean'a çevir, işte byte'a çevir, karaktere çevir, tarihe çevir, büyük sayı decimal'a çevir, double'a çevir, integer'a çevir. Integer'ın büyüklüğüne göre değişebiliyor yine. Bütün o size veri tiplerini anlattığım dersteki bütün veri tiplerine dönüşüm mevcut. Ee, gördüğünüz gibi burada bir de string'e dönüştür metodumuz da var. ToString zaten her yerde çıkıyordu. Bunu da size söylemiştim zaten. Bu metodu kullanacağımı söylüyorum. Parantez açtığımda benden bakın bool tipinde bir değişken istiyor. Bende bool tipli değişken yok. Ben bir integer dönüştürmek istiyorum string'e. O zaman kullanacağım ifade bu değil. Burada geziyorum. Benim istediğim ifade var mı? Decimal, double, float ve int. Bakın integer'e dönüştürebiliyormuş. Bu ne demek? Bu şu demek, toString metodunun farklı parametre alabilen, gördüğünüz gibi integer alanı var, long alanı var, float alanı, double decimal, date time, char, byte alabilen farklı farklı e, çeşitleri var. Biz bu çeşitlere overload versiyonları diyoruz. Aşırı yüklenmiş versiyonları diyoruz. Benim burada kullanacağım int olanı. E, yani benim elimde bir integer var ve string'e dönüştürmek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi toString metodu, convert nokta toString metodu integer kabul ediyormuş içerisine. Ve ben de integer değişkenimi yazıp noktalı virgülle kapatıyorum. Altındaki hata gitti. Bu işlemi yapabileceğimizi gösteriyor. Gördüğünüz gibi A değişkeni, değişkenini tam sayısını bu şekilde çevirebildiğim gibi string'e convert sınıfının toString'i ile de dönüştürebiliyorum. Peki diyelim ki bizim elimizde bir string olsaydı yine. Daha önceki derslerimizdeki gibi bu on olsaydı. Ben buradaki string'in sayıya dönüşebileceğini biliyorum ama şu anda bu bir sayı değil, metin. Nasıl dönüştürüyorduk? Örneğin integer ne diyelim? Yeni sayı. Yeni sayı değişkenine ben bu sayı metnini dönüştürürken ne, nasıl dönüştürebiliyordum? Önceki derslerimizden Integer'ın parse metodunu kullanarak gördüğünüz gibi ben string verebiliyorum. Hemen buna sayı metin değişkenine veriyorum ve integer'a dönüşmesini bunu sağlayabiliyorum. Bir diğer yöntemde Convert sınıfını yine kullanabiliriz ve toInt altmış dört, otuz iki, on altı sayının büyüklüğüne göre kullanabilirsiniz. Genelde toInt otuz ikiyi kullanırız. Buraya da sayı metin değerini girerek bu string'in, bu bir string, rakam değil ama sayıya dönüşebildiğini bildiğim için sayıya dönüşmesini sağlıyorum. Ve çıkan sonuç, bakın int otuz iki metodunu, toInt otuz iki metodunu kullandığımda şöyle parantezi açtığınızda gelir. Bunun da gördüğünüz gibi boolean istiyor başta ama on dokuz tane farklı versiyonu varmış. Bakıyorum, istediğim türü alabilen bir versiyonu var mı? Gördüğünüz gibi var. String alabiliyor. Peki geri ne döndürüyor bu metot? E, integer'a dönüştürme yaptığım için geriye gördüğünüz gibi burada int yazıyor. Integer'a dönüştürebiliyormuş. Bu şekilde bir metni tam sayıya dönüştürüp bir tam sayı değişkenine atadık. Bir tam sayıyı metne dönüştür metodunu kullanarak bir metin değişkeni.